Kanıtlıyor musun?
E canım kat onların sonuçta. Bak buraya usta.
Kullandığım, hatta onların kendi işi bana açılan dükkanın vergi levhası, yapmış olduğumuz kira sözleşmesi, Sinanpaşa yerleşim belgesi, işe başlama tarihi, bırakma bildirim formu, Karahisar Mal Müdürlüğü beyan formu, yapılan bunlar dükkanın şeyleri.
İnternet üzerinden.
Yaklaşık kırk üç sayfa olarak internet bankacılığımı kullanarak yapılan mobil bankacılık para transfer işlemleri. Yaklaşık iki bin on altı yılından beri Afyonkarahisar e, bağlı Sinanpaşa ilçesinin Düzağaç kasabasında ikametgah ediyorum. iki bin on altı yılından beri burada bir akaryakıt şirketinde çalışmaktaydım. E, çalıştığım dönemlerde burada e, evlilik hayatı kuracağımdan dolayı iş yeri sahiplerinden yardım ve destek talebinde bulundum. Bunlar da bana e, sana bir herhangi bir şirket açmamızı yaklaşık altı ay müddet boyunca şirketin açık kalıp daha sonra kapattıktan sonra sicilin temizlenip kendine kredi çekebilirsin diye yardımcı olabileceklerini söylediler. Ben de kabul ettim. Ee, ondan sonra bir müddet herhangi bir problem çıkmazken iki bin on sekiz yılında Ocak ayı itibariyle iki bin on sekizin sonuna kadar şirket sahiplerinden İnan Çelik adlı şahıs benim internet bankacılığım üzerinden kendilerine, aile içerisinde ve ticaret yapmış olduğu insanlara yaklaşık yedi trilyona yakın bir para transferi gerçekleşmiş oldu. Bunu da ben iki bin yirmi bir yılının ilk aylarında evlilik yaptıktan sonra Afyon merkezdeki Gazi Mahallesi'nde oturduğum evime posta aracılığıyla evraklar geldi. Gelen evraklarımı eşimden alıp iş yeri sahiplerine ilettim. İş yeri sahipleri de bize değildi, bunu avukatımıza göndermemizi söyledi. Ben de bunu, e, avukatlarına noterden vekalet vererek posta aracılığıyla Bursa'daki avukatlarına ilettim. İlk etapta avukatları benim dosyamla ilgileniyordu. Daha sonra iş yeri satıldıktan sonra ve aramızda tartışma çıktıktan sonra ben de iş yeri sahiplerine gitmedikten sonra buradaki işletme sahipleri kendi avukatlarına talimat vererek benim müve-, e, avukatlığımdan vazgeçti ve şu an Bana yaklaşık dört yüz elli altı bin lira maliyeden ceza ve yaklaşık on sekiz ayla üç yıl arası hapis kararı çıkıyor. Ve bu durumdan dolayı ailevi sorunlarım oldu. Yaklaşık kırk dört gündür ailemden, eşimden, çocuğumdan, kaldığım yerden uzak yaşıyorum. Göçebe hayatı yaşayarak şu an Afyon merkeze bağlı Erenler'de, e, tanışmış olduğum bir otobüs muavini arkadaşımın evinde kalıyorum. Burada üzerimden oynanan haksızlıktan dolayı iş yeri sahiplerine bilgi gönderdim. Herhangi bir cevap yok. Avukatlarına gönderdiğim maillerden, gönderdiğim evraklardan herhangi bir talep, bir cevap yok. Ve o kadar perişan bir durumdayım ki üzerimde atılan iftiradan dolayı psikolojik sorunlar yaşadım. Yuvam dağıldı. İntihar teşebbüsünde bulundum.
Hı.